Dostlar, Fenerbahçeli Bukowski'den herkese gönül dolusu sevgiler. Umarım herkesin ağzının tadı yerindedir, keyfi yerindedir, sağlığı yerindedir. Umarım çok güzel şartlarda bu içeriği benimle beraber paylaşırsınız. Evet, bugün sizlerle beraber biraz daha az saha içini konuşacağımız, daha çok saha dışındaki futbol gündemini değerlendireceğimiz bir içerik yapmaya karar verdim. Ana gündemlerimiz ne olacak? Açıkçası bir Galatasaray-Konya maçını konuşmak istiyorum. Oradaki hakem kararlarını, Galatasaray'ın Türk futbolundaki hegemonyasını sizlerle beraber tartışmak istiyorum. İkinci gündemim biraz Galatasaray Young Boys maçına, o seriye ilişkin olacak. Onunla ilgili bazı fikirlerimi paylaşacağım. Sizin yorumlarınızı çok merak ediyorum. Acaba Galatasaray Young Boys maçı ile ilişkili benim yaptığım bu değerlendirme ile ilgili sizin yorumlarınız nasıl olacak? Bunları biraz tartışalım istiyorum. Onun dışında açıkçası çok enteresan bulduğum bir konu var. İngiltere Premier Ligi'nde bu sene itibariyle Premier Lig'de maç yönetecek hakemler hangi takımları tuttuklarını açıklayacaklar. Peki bu durum Türkiye'de olsaydı nasıl bir tablo olurdu? Biraz bununla ilgili beyin jimnastiği yapmak istiyorum. Ve son olarak tabii ki Türk hukuk sistemi için, Türk adalet sistemi için dün skandal bir karar verildi. Galatasaray-Fenerbahçe maçı sonrasında Jayden Oosterwolde ve Mert Hakan Yandaş için savcılığın iddianamesi, hatta 6 yılı bulan tutuklama taleplerine ilişkin alınan kararı sizlerle beraber değerlendirmek istiyorum. Evet, enteresan işler oluyor. Özellikle Fenerbahçe üzerinde kumpas bitmiyor. Bakalım bu işin sonu nereye varacak ve bu konuyla ilgili ben, siz, Fenerbahçeliler ne düşünüyor? Bunu da kamuoyuyla paylaşmak istiyorum. Evet, içeriğimizin startını vermeden önce her zamanki hatırlatmamızı yapalım. Evet, kanalımızın abonesi değilseniz kanalımıza abone olarak bizleri destekleyebilirsiniz. Kanalımıza aboneyseniz ya katıl abonesi olarak ya da içeriklerimizi beğenip paylaşarak da desteğinizi gösterebilirsiniz. Son olarak YouTube'un yeni özelliği, hype'lama özelliğiyle videolarımızı hype'layarak daha çok kişinin görmesine, daha çok kişiye ulaşmamızı da sağlayacağınızı unutmayın lütfen. Hazırsanız içeriğimizin startını veriyoruz. Başlıyoruz. Evet arkadaşlar, geçen seneye ilişkin Fenerbahçe 99 gol, 99 puan alıp ligi ikinci bitirdiği sezona ilişkin bence en çarpıcı açıklamayı medyada eski hakem Fırat Aydınus yapmıştı. Fırat Aydınus'un sezon değerlendirilmesinde geçen sene özellikle Fenerbahçe Galatasaray rekabetinde şampiyonluğu belirleyen ana faktörlerden bir tanesinin de her iki takıma çıkan ve çıkmayan sarı kartlar olduğu, kırmızı kartlar olduğunu defalarca söylemişti. Evet, lig sadece çalınan ya da çalınmayan penaltı pozisyon üzerinden ya da kaldırılan ya da kaldırılmayan offside bayraklar üzerinden değil, akan oyunda, devam eden oyunda gösterilen kartlar ve gösterilmeyen kartlar üzerinden de okunması gerekiyor. Açıkçası bunun çok net ve önemli bir tespit olduğunu söylemek istiyorum. Fenerbahçe ve Galatasaray arasındaki kart adaletsizliğine ilişkin en doğru veriyi geçen seneden değerlendirmek lazım. Geçen sene Galatasaray toplamda 510 tane faul yapmış, 38 tane kart görmüş. Yani kart başı 13.32 adet faul yapmış gözüküyor.
Fenerbahçe'si geçen sene 504 tane faul yapmış ve 57 tane kart görmüş. Yani kart başı 8.8 faul'e denk geliyor. Yani bu iki takım arasındaki faul sayısı kart denklemi üzerinden net şekilde ligin dizayn edildiğini söylemek mümkün. Ve bunu geçen sene cesaretle söyleyen de Fırat Aydınus oldu. Peki bu sene değişen bir şey var mı? Buna bakmak lazım. Dün Galatasaray Konya ile karşı karşıya gelirken toplam 27 faul yaptı ve sadece bir adet sarı kart gördü. Şimdi hakem yorumcularının dünkü maça ilişkin yaptığı yorumlardan kısa bir pasajı sizlerle paylaşmak istiyorum.
Topsuz alanda atılıyor. Eğer bu Konyalı topu alıp sola doğru bir dönse atağa kalkacaklar. Bunun ağır sonradan kale arkasından gelen bir görüntüsü var. Bak.
Şu andaki evet.
Abi yani topsuz alan top daha gelmemiş.
Bu da kontrol.
Bu sarı kart.
25 ile 29 arasında bu maçta söyleyeyim. Bak maçı okumak çok önemli. 25 ile 29 arasında Kaan 3 sefer Yusuf'a faul yaptı. Taç çizgisi kenarında. Üçüncüde artık sarı kart kaçınılmazdı ama vermedi.
Evet arkadaşlar, hakem hocalarını izledik beraber. Gerçekten çok skandal kararlar. Özellikle Kaan Ayhan'ın 25-30. dakika arasında arka arkaya Yusuf'a yapmış olduğu fauller kartla cezalandırılmadı. Maçın içerisinde Icardi'ye verilmeyen bir sarı kart var net bir şekilde. Mertens'e verilmeyen bir sarı kart var. Abdülkerim'e verilmeyen bir sarı kart var. Kerem'e sarı kartla geçiştirilen bir kırmızı kartlık pozisyon var. Hakikaten insanlar bunları izleyince Türkiye'de eşitlikçi, adil ve rekabet bir yarışın olduğundan bahsedemez. Türk futbolunda federasyon başkanı değişiyor, MHK değişiyor ama hakemlerin Galatasaray'ı kollama, özellikle kartlık pozisyonlarda, özellikle faul sonrası değerlendirmelerde Galatasaray'ı kollama ve kayırma anlayışı değişmiyor. İnsanlar şunu söyleyebilir: Bukowski dün Galatasaray'ın net bir golü verilmedi. Evet, verilmedi. Ama Galatasaray'ın aleyhine yapılan hakem hatalarının sayısına baktığımız zaman gerçekten orada verilmeyen golün bir hakem hatası olduğunu söylemek gayet mümkün. Çünkü Galatasaray'ın aleyhine çok da fazla kritik hata yapılmıyor. Ya tarihlerinde offside'ımsı gibi bir hakem skandal kararı olan bir camianın dün oturup da maçın skorunu etki etmeyen bir pozisyon üzerinden yorum yapmasını çok da kabul ettiğimi söyleyemem. Evet, orada net golü verilmedi ama arka arkaya çıkmayan kararlar, kartlar daha doğrusu verilmeyen kartlar belki Galatasaray'ın bundan sonra oynayacağı karşılaşmalarda cezalı oyuncu sayısını, belki kritik bir oyuncusunu kaybetme şansını ortadan kaldırıyor. Bunu hakikaten engelliyor. Ben buradaki algıyı anlayamıyorum. Yani Federasyon Başkanı Hacı Osmanoğlu seçimi kazandıktan sonra bu konuyla ilgili çok net yaptırımlar olacağından bahsetmişti. Bakalım Galatasaray'ın geçen seneden beri devam eden faul kart ortalamasında Türkiye'nin en az kart gören takımı olma durumu ne zaman değişecek? Bunu hakikaten merakla bekliyorum. Çünkü bir takımın ısrarla ve istikrarlı şekilde kart görmemesi, kart verilmemesi, oyuncuların saha içinde kullanması, rakip takımın oynayacağı futbolu saha içinde alacağı riskleri, taktiksel anlayışını da etkiliyor. Kart verilmiyor, kart görmüyorlar, faul yapmaya devam ediyorlar. Ve akan oyunu sürekli olarak profesyonel şekilde durdurup bozup rakibin hücum aksiyonu almasını engelliyorlar. Ben Fenerbahçe taraftarı olarak artık bu anlayıştan, bu kullanmadan çok net şekilde nefret ettiğimi, artık kendi adıma hakikaten iğrendiğimi buradan tekrar sizinle paylaşmak istiyorum. Bakalım hakemler ne zaman Galatasaray'a karşı korkmadan kart gösterebilecek. Evet arkadaşlar, hakemlerin Galatasaray'la kurmuş oldukları ahbap çavuş ilişkisinden az önce bahsettim. Gerçekten Galatasaray'a gösterilmeyen kartlar, saha içinde oyunculara verilen faul tavizleri ligin kaderini belirliyor. Açıkçası bu değerlendirmenin üzerine İngiltere Premier Ligi'nden gelen bir haberi gayet enteresan bulduğumu söylemem lazım. İngiltere Premier Ligi'nde hakemler artık tuttukları takımı açıklayacaklar. Şimdi bunu Türkiye'ye uyarladığımızda gerçekten Türkiye Süper Ligi'nde hakemlerin tuttukları takımı açıklaması durumunda nasıl bir tabloyla karşı karşıya kalırız? Bunu hakikaten merak ediyorum. Bu konuyla ilgili Levent Ümit Erol kendi kanalında çok enteresan bir yorum yapmış. İsterseniz o yorumu bir izleyelim.
Premier Lig'de bu sezon hakemler adil yönetim için tuttukları takımları açıklayacak.
Bizde de olsa. Ya bizde olsa açıklamalarına gerek yok. %90'ı Galatasaraylı zaten.
Evet arkadaşlar, ben de Lüe'ye, Levent Ümit Erol'a sonuna kadar katılıyorum. Gerçekten Türkiye'de de Premier Lig'de olduğu gibi Süper Lig'de maç yöneten hakemler hangi takımları tuttuklarını açıklayabilseler, bu konuda samimi, dürüst, delikanlı olabilseler bunların %80-85'inin Galatasaray sempatizanı olduğunu görürüz. Yani açıkçası bu kararı, bu yorumu neye göre yapıyorum? Tabii ki sahada çalınan, çalınmayan düdükleri, alınan, alınmayan kararlara göre yapıyorum. Ancak bir gerçeğin de altını çizmek lazım. Türk futbolunun yıllardan beri Galatasaray lobisi, hatta Trabzon'la beraber Galatasaray lobisini yönettiğini söylemek mümkün. Sadece federasyon başkanları ya da yönetim kurulu nezdinde değil, Türk Futbol Federasyonu içerisindeki bütün kurullara sızdıklarını ve burada çok güçlü olduklarını biliyoruz. Özellikle MHK'de, özellikle hakemlerin eğitim, seçim ve üst klasmana alınma konusunda Galatasaray lobisinin çok güçlü olduğunu biliyoruz. Yani özetle şunu söylemeye çalışıyorum. Yıllardan beri alt klasmanlardan üst klasmanlara hakem alınırken yetenekten, liyakattan daha çok hangi takımın sempatizanı olduğu ya da Galatasaray yönetimindeki yapıya hizmet edip etmedikleri, edip etmeyeceklerine bakıldığını çok net söyleyebilirim. O yüzden şu an itibariyle Türk futbolunda yıllardan beri gelen üst klasmana alınan hakemlerin çoğunun Galatasaraylı olduğunu net şekilde söyleyebiliriz. Dostlar, dün bir açıklama gördüm sosyal medyada. Ahmet Ercanlar ismiyle paylaşılmış. Belki de Ahmet'in açıklaması değildi. Troll Besat'tan gelen bir açıklama da olabilir. Hiç fark etmez. Ben doğru olduğunu kabul ederek bir yorum yapıyorum. Güya Ahmet Ercanlar Young Boys Galatasaray serisinde Galatasaray değil de Young Boys destekleyeceğini açıklamış. Bir kere şunu söyleyeyim ki bu yoruma, bu fikre %100 katılıyorum. Ahmet paylaşsın paylaşmasın hiç önemli değil. Ben de Young Boys Galatasaray serisinde Young Boys destekleyeceğim. Ama neden bunu yapacağım? Şimdi birçok Fenerbahçeli ya da futbol sever işte Avrupa kupalarında Türk takımlarını desteklememiz lazım. Ülke puanına ihtiyacımız falan var diyebilir. Demesinler. Herkes geçen sene hatırlasın. Kimse balık hafızalı olmasın. Bu Fenerbahçe'nin yıllardan beri Avrupa kupalarında vermiş olduğu mücadele, ülke puanına tırnak içerisinde en çok katkı veren takım olmasına rağmen geçen sene Olympiakos maçı öncesinde yapılanları herkes hatırlasın. Olympiakos maçı öncesinde Türk Futbol Federasyonu başta olmak üzere, Türkiye'deki spor bakanımız başta olmak üzere, Türk medyası Galatasaraylıların Olympiakos'u nasıl desteklediğini, Fenerbahçe Olympiakos maçı öncesinde belki de Türk futbol açısından çok kritik bir karşılaşma öncesinde Fenerbahçe'ye nelerin dayatıldığını, maçının nasıl ertelenmediğini hepimiz hatırlayalım. Fenerbahçe geçen sene turu kaybettiğinde veya kaybetmeden önce Hepimiz Olympiakos pankartlarının açıldığını, Fenerbahçe turu kaybettiğinde suyun karşı tarafında nasıl sevinç gösterileri yapıldığını hepimiz hatırlayalım. Bu şartlarla, bu futbol ikliminde kimse benim Young Boys Galatasaray maçında Galatasaray'ı desteklememi beklemesin. Ben böyle bir sahte milliyetçinin içerisine girmem. Açık ve net söyleyeyim. Ne ekersen onu biçersin kardeşim. Bak, Fenerbahçe geçen cumartesi günü Adana Demirspor karşısında ligi açtı. Cumartesi günü. 2 gün sonra salı günü çıktı. 120 dakika Lille karşısında karşılaşma oynadı. Maç yaptı. Bugün 7. günde 3. maçına çıkacak Göztepe deplasmanında. Ama Galatasaray, Başakşehir, Trabzon, Beşiktaş'ın önümüzdeki hafta maçları ertelendi. Neden? Playoff maçları yüzünden. Fenerbahçe'nin Lille maçıyla karşı karşıya geldiği karşılaşma Avrupa Kupası değil miydi? Fenerbahçe Lille'i eleseydi Şampiyonlar Ligi'nde playoff'lara katılmayacak. Fenerbahçe'nin oynadığı lig başka bir lig mi? Biz Avrupa'da mücadele etmiyor muyuz? Nedir abi bu çifte standart? Nedir bu Fenerbahçe ırkçılığı? Her platformda Fenerbahçe ötekileştireceksin. Her platformda Fenerbahçe'nin mağlubiyetinden, Fenerbahçe'nin kaybedişinden keyif alacaksın. Fenerbahçe'nin maç yaptığı her yabancı takımı destekleyeceksin. Sonra Fenerbahçeliler Young Boys Galatasaray maçı Young Boys desteklediğinde sahte milliyetçilik yorumları atacaksın. Geçeriz efendim bunları. Ben bu topa girmem. Çok açık ve net söyleyeyim. Ben çok net bir şekilde tavrımı koyuyorum. Young Boys Galatasaray maçını inşallah Young Boys Galatasaray eler. Evet arkadaşlar, gelelim belki de haftanın en önemli konusuna. O da dün açıklandı. Yani dün Galatasaray Fenerbahçe maçının sonrasında yaşanan olaylar. Biliyorsunuz ki Fenerbahçe tarihinin en önemli maçlarından bir tanesi. 75-80 dakika bir kişi eksik oynayıp 10 kişiyle Galatasaray'ı yendiğimiz, şampiyonluk kutlaması yapmayı bekleyen 50 bin kişinin önünde kalemize şut çektirmeden kazandığımız maç sonrası yaşanan sevinç gösterilen, tepki gösteren Galatasaraylılarla bir arbede yaşanmıştı. Biliyorsunuz futbolda olan şeyler bunlar. Biz Trabzon maçında ondan tam bir ay önce Trabzon'da sahaya atlayan binlerce seyircinin arasında linç edilmek istenmiştik. Biliyorsunuz yani saha olaylarıyla meşhur bir ülkemiz var. Orada Fenerbahçe takımına saldıranları sırtına sıvazlayıp bir haftada serbest bırakan Türk adalet sistemi Galatasaray-Fenerbahçe maçından sonra Mert Hakan Yandaş ve Jayden Oosterwolde'ye 6 yıl 9 aylık hapis sistemiyle bir iddianame hazırladı. Yani rezalet bir şey ya. Yani Fenerbahçe ırkçılığını, Fenerbahçe düşmanlarının geldiği son noktaya gösteren, gerçekten insanın midesini bulandıran bir karar olduğunu söylemek gerekiyor. Buradan bir şey çıkacak mı? Asla çıkmayacak. Yani buradan bir oyuncuya ceza verme falan ihtimalleri yok. Fakat yaratılan algı, Fenerbahçe'ye karşı tutumun ne kadar sert olduğunu gösteren çok net ama çok samimi bir örnek olduğunu düşünüyorum. Yani Trabzon maçında yaşananlara bakıyorsunuz. Sahada linç edilmek istenen bir takım. Bundan yıllar önce otobüs kurşunlanan bir takım. Daha faili bulunamadı. Ancak Fenerbahçe'nin Galatasaray deplasmanında kendini korumaya çalıştığı anlarda ki insan sevinecek tabii. Yani kazanmışsın. Haksız bir hakem kararıyla 10 kişi kalmışsın. Deplasmanda rakibini yenmişsin. Gerçek şampiyonu kim olduğunu göstermişsin. Bunun üzerine oturup bir kutlama yapacaksın tabii taraftarınla. Buna izin vermeyen yapı. Şimdi oturup da Fenerbahçe iddianame hazırlayıp oyuncusunu hapse atmaya çalışıyor. Fenerbahçe taraftarları, Fenerbahçe kamuoyunun akıllı olması lazım.
Mücadele ettiğimiz yapı böyle bir yapı. Bu yapıya karşı herkesin uyanık olması lazım. Başkanından yönetimine, Fenerbahçe kongre üyelerinden Fenerbahçe'nin divan kurulu üyelerine, Fenerbahçe medyası, taraftar grupları, sosyal medya hesaplarına kadar herkesin yek vücut olması lazım. Çünkü Fenerbahçe ırkçılığı ve düşmanlığı bitmiyor. Federasyon başkanları değişiyor, kurullar değişiyor, arkada siyasi otoritenin atamış olduğu bakanlar değişiyor. Ama Fenerbahçe düşmanlığı, Fenerbahçe ırkçılığı, Fenerbahçe'ye karşı yapılan ırkçılık değişmiyor arkadaşlar. Rezalet bir karar ya. Sonunda hiçbir şey olmasa da rezalet bir karar. Bu tamamen Fenerbahçe'ye karşı duyulan nefretin tezahürü. Sen Trabzon'da yaşananlara hiçbir adli soruşturma açmıyorken gidip Galatasaray Fenerbahçe'de yaşanan maçında yaşanan olaylar üzerine böyle bir iddianame hazırlıyorsan samimi değilsin. Kusura bak, ben de bunu eleştiririm. Evet arkadaşlar, yani yeni içeriklerde görüşeceğimizi düşünüyorum. Dolu dolu bir içerik olduğunu düşünüyorum. Umarım bu akşam Göztepe maçında Fenerbahçe'miz kazanır. 2 yaparak yoluna devam eder. Ancak bu ligde, özellikle bu pis kokuların geldiği ligde şampiyon olmak için hakikaten çok kuvvetli olmak gerekiyor. Şansımızın yanımızda olması gerekiyor. Umarım beklediğimiz gibi sonuç çıkar. Hepinizi çok seviyorum. Yeni içeriklerde görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakın. İnadına isyan, inadına Fenerbahçe.